İnşallah. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu ehad, Allahu samed, lem yelid ve lem yulad ve lem yekun lehu kufuven ehad. Ettehiyyatü lillahi ve salatu ve selamu ve salatu ve dini. Barati amin. Bakak bakalım adam var mı? Ersin abi kilim var mı? Senin bir kilim var değil mi? Ersin abi e, loot'un güzel mi? Loot'un güzel mi? Tamam gel gidelim hadi o zaman. Abo. Canım az. Alana doğru gidelim. Nerede adam orada biz. Bismillahirrahmanirrahim. Böyle daha hızlı gidiyor. Ersin abi sadece bir Ersin abi oyundan attı ya. Ersin abi bana bırakır mısın? Ya da sen al sen, sen al. Ersin abi sen şeyi kasıyorsun. Platine kasıyorsun. Ben de taça falan kasıyorum. Ersin abi dikkat et. Bravo be. Ben şunun kilini çekmeye gidiyorum. Sen de öbürüsünü git.
Awesome.
Bravo be sana. Nesin Ersin abi sen ya? Ersin abi sen nesin biliyor musun? Ben kral ve e, yakışıklı bir kasiyersin. Hayır, hayır, bir yanlışlık var. Var. Hadi gidelim. Şu adam şeye doğru gel.
Kill lazım bize kill. dört killim var şu an Ersin abi. Senin kaç killin var? Tamam. Benim sıfır var. Ben bir tane, ben iki tane kill alacağım. Nerede adam? Gördüm gördüm gördüm. Burada bir yere indi de nereye? Al onu Ersin abi. Adam gerçek. Tamam, susturucu falan var, çok güzel. A- araba geldi. Al Ersin abi. Bravo. Bakalım. Pochinki'ye doğru bak. Adam var mı falan filan filan. Ersin abi drop attı, oraya gidelim. Oyun. Bak senden M G. Başka bir şey istemiyorum. Kim gidecek? Bu arada A V M falan da çıkmadı ha. Sadece e, Groza çıktı, P doksan çıktı, e, M K on dokuz çıktı. Buraya bir yere attı dropta. Hmm, gerisinde. Galiba öyle gördüm ben. Oh. Duralım. Mesela ben bir, bir iki ke- kilo alabilir miyim? Bir, iki kilo alacağım, sonra gerisi sende. Üçler.
Daha var. Galiba sen çek o kili. Gel Ersin abi sen bu kili al. Bravo. Benim iki kilim oldu. Geri kalanını sana bırakıyorum. Hadi drop'a. Lan nereye gittim ben? Ersin abi şurada adam var gel. Şurada canını azalttım. Şu ağacın arkasına canı bir.
Watch out!
Canı bir Ersin abi. Sıksan ölür. Bir dakika. Ben seni alayım. Öldürelim. Gel bana. O adamın canını öldüreyim. Bak bak öldür şunu öldür Ersin abi. Tamam bırak çekme çekme ben üstüne geçeyim. Motor nerede? Ersin abi şu ağacın arkasında gördün mü? Araba değiştir. Araba araç araç araç. Kaç kilim var? Benim iki. Ben başka kill almayacağım artık. Sana bırakacağım. Ersin abi şunu patlatalım. Şunu patlatalım. Çok iyi loot veriyor. Şunu patlat patlat sık. Patlat patlat. Patladı gel. Sen oradan almaya başla. Bak M G. Bak. Drop silah çıkıyor, M G ver. Ne çıktı? Ya M K çıktı. Abi delireceğim. Of. Ersin abi mermi istiyor mu? Hayır hayır M K istemiyorum ben.
beş elli altı da var. Şey de var. İkisi de var. Nerede lan bu? Allah'ım delireceğim. Ersin gel. Gel bak burada ikisi de var.
Tamam gece
Oo. Biriyle işte arkadaşlar.
Hayır. Bak.
Aa, vallahi bu nereden şimdi valla kapatacağım. Hmm. Değil. Ersin abi kasiyer. Adam neredeyse öldürebilirim. Öldüreyim mi? M K güzelmiş ya. Var ya ortada, ortada bu sıkıyor. Bu sıkıyor ortada. Bak bak bak. Bende ne var? Adam yok mu hiç ya? Gel drop'a doğru gidelim. Şurada gördün mü? Arabada yok ki. Olmaz. Bugün bitti. Dol. Full, full dolsun öyle şey yapalım. Yine bak M G istiyorum başlamış senin. Bir çıkmadım M D ileteceğim ben onu. Tam şurada.
Watch out!
Hadi ben uçuyorum.
Araç geldi. Ölüyor mu? Heh sonunda. Sonunda Allah'ım sonunda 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 çıktı. M G B. Hadi gidelim Ersin abi gel. Şuna desen yapsana ya. Ersin abi. Sen canın e, sen ismini niye Mega X X koydun? Ersin abi al şunu da. Ölüyorum ölüyorum. Adam burada. Hı. Adam var. Ersin abi al şunu. Öleceğim.
Help!
Ersin abi öldüm.
Evin içinde. Yok işin. Ersin beni kaldırsana.
Awesome.
Benim şeyim boşa gitmesin. Ok cihazım. Ölürsek şey falan yaparız. Oğlum ben hayvan mıyım? Dört tane ne yapıyorum ben? Bunda mermi var mı? Adamda da groza var. Hadi şeyleri bırakalım. Arabayı bırak gel Ersin abi. Köprüye. Köprüde alan vardır. Orada adam sıkıyor. Senin yanında sıkıyordu galiba. Ersin abi bir dakika. Öldürme. Ölmeseydin ya. Ersin abi senin için win alacağım, bekle. Adamın yerini gördün mü ölecek o. O buraya gelecek değil mi? Gelecek o. Onu yumruklayacağım Ersin abi, bir dakika. Kaç kişiler lan bunlar? Bekleyin oğlum, siz bekleyin. Bismillahirrahmanirrahim. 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 Allah'ım nasıl bunları öldüreyim.
Awesome. Thanks.
Of ya çok. Adamlar kaç kişi ya? Ersin abi kaç artı verdi? Kaç artı verdi diyorum. Kaç? on, on yedi kilim var Ersin abi.